İşittik ki İsmail Hakkı Bey huzurunuzda terennüm etmekte.
Sizin huzurunuzda huzur bulduğunu bildiğimiz için terennümü huzur verir. Galip Efendi, sık sık burnum kanıyor. Her yerde bir yangın görüyorum. Kainatı yakıyorlar. Mazlumları yakıyorlar.
İsmail Hakkı Bey, siz yangını görüyor musunuz?
Hayır efendim.
Salih Baba namını işittiniz mi?
Derviştir. Bir divanı varmış.
Hem divanı varmış hem de yangını. Hünkârımız yangın var dediler. Salih Baba yangın var der. Peki biz neden görmeyiz yangını? Ben Salih Baba'nın yangınını anlatayım size. Salih Baba'nın bir ayağı kısa, bir kolu çolakmış. Lakin iyi tüfek yaparmış. Tahsil yok, okuma yazma yok. Cahil bir adam. Bir gün bir mürit Salih Baba'nın dükkanına uğramış. Gel Salih Baba demiş. Piri Sami Hazretlerinin sohbetine gidelim demiş. Salih Baba cahil adam. Yahu benim orada ne işim var demiş. Lakin ikna edememiş. Varmışlar muhabbete, gitmiş dergaha, kapının hemen köşesine oturmuş. Cahil ya, nasıl olsa kovarlar, kaçması kolay olsun diye. Piri Sami Hazretleri'nin tekkesine o gün Mevleviler gelmiş. Kaside okumaya başlamışlar. Piri Sami Hazretleri'nin müritleri ne güzel okudular demiş. Piri Sami Hazretleri de o da bir şey mi? Bizim Salih de güzel okur demiş. Oku Salih diye buyurmuş. Oku Salih demiş ya Piri Sami Hazretleri, laf çiğnenmez. Salih Baba şiir okumaya başlamış. Aklına ne gelirse. Bilir misin ne okumuş o tekkede?
Yetiş ey keştibanım, büsbütün deryada yangın var. Değil derya yalınız, cümle hep sahrada yangın var. Erişti nevbahar vakti, figana başladı bülbül. Değil bülbül yalnız, ol gül ranada yangın var. Zemine indi mevadan, nice yıllar döküp kan yaş. Yalnız ağlayan Adem değil, Havva'da yangın var. Nice yıl hasreti hicran oduyla yaktı Kenan'ı. Yanan Yakup değil, gör Yusuf'u Zelha'da yangın var. Bilinmez Salih'in rengi, çalınır tablı gül bangı. Kurulmuş Kerbela cengi, yaman gavgada yangın var.
Salih Baba her yerde yangın var diyor. Yetiş kaptan. Denizde yangın var diyor. Yakup Aleyhisselam'ı bilirsin. Lakin Yusuf da yandı, Züleyha da yandı. Hangi yangın? Ne yanıyor Galip Efendi?
Size göre de her yer yanmıyor mu hünkârım?
Yanıyor.
Çünkü ateşin içinden bakıyorsunuz. Fuzuli de her şeyi su gördüğünü söylemiş. Ne söylemiş İsmail Hakkı Bey?
Abgûndur gümbedi devvar rengi bilmezem. Ya muhit olmuş gözümden gümbedi devvare su.
Bakıyorum her şey su renginde. Anladım ki hep ağlıyorum. Gözyaşımın arkasından bakıyorum. O yüzden her şeyi su renginde görüyorum. Kimi ateşin içinden, kimi suyun içinden bakar hünkârım. Padişah olarak siz ateşin içinden bakarsınız. Azametiniz bozulmasın. Lakin kendinizi yorarsınız. Madem birileri kainatı yakma derdinde, siz su olun, söndürün.
Eyvallah. Eyvallah.